Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle akşam vakti hayvanlara bakalım. Dedim şunlara bir yem getireyim. Bir, biri mercimek vermişti, onu dökmüştüm. Yemi de buraya koymuştum şey olmasın diye. Kurt da yatıyor hala. Maşallah. Bir tanesini kırmıştı yumurtanın. Geri kalanları duruyor. Şöyle buralarda yumurta yok daha. Olursa bakarız. Şuradan şöyle yumurtaya yemi alalım. Akşam oldu, şu kadar yeter zaten. Üç tane civciv var ya. Onları yerler. Şöyle vereyim onları. Annesi şey yeşillik atmıştı, onunla gitti herhalde. Bismillah, şöyle verelim, hepsini yesinler. Şuraya da yumurta yapıyor mu tavuklar acaba, bakalım bakayım. Yokmuş. Şu tahtaları hep düşürmüşler, şöyle koymuşlar. Ee, şimdi şeye bakalım bari. Tavukların sularını yenilemem lazım. Bir de ışığı açayım oranı. Evet. Sularını dökmüşler. Burayı da bayağı bir dağıttılar ya. Toplamak lazım. Geçen almıştım ben üç tane. Gene alayım. Şu kırık mı acaba? Yok. Şuralara bakalım. Başka yok. Şunu geri koyayım. İyice buraları da toplamak lazım. Bura şu anlık boş. Gerek olabilir ama. Bu yumurta burada kalsın. Gerek olunca alırız. Bir tane nar düşmüş yere. Bunlar kopuyor, nasıl kopuyorsa artık.
Tavukları atayım yesinler. Bir tane de şuraya düşmüş. Gel gel gel. Şöyle iyice bir kıralım. İçinden yesinler. Bismillah. Açamadım. Şuraya bak. Bunlar çürük de değil, acaba niye düşüyorlar da bilmiyorum. Tek elle açamadım da. Yesin onlar şöyle. Tavuk da burada. Ee, büyüyor iş. Ee, yakın zamanda yumurtlar bu. İnşallah. Şöyle gidelim. Tavuğum zaten anaç tavuktu. Buralarda yumurta yok. Buraları temizledik arkadaşlar. Buralara bakmıyordum bayağı. Bakayım, gizli gizli yumurta yapan olabilir. Şuralara bakalım. Böyle tam yumurta yeri ya buralar. Yok burada. Ben o kümesi yenileyeceğim diyordum. Buraya da çalıya atmıştık, doğru zaten. Ee, bakalım. Şu şeylerle falan çatısını falan iyice güçlendireceğim. Buralarda yok zaten. Şuraya bir yere de folluk koyayım. Hayvanlar yumurta yaparsa diye. Şuraları iyice biraz açayım da içeri girip rahat şey yapsınlar yumurtaya. Girebilirlerse içeriye yani. Şöyle girerler orada. Şurası da bükülüyor ya zaten. Buraya da girerler. Şuraya yapıyorlardı önceden yumurtayı.
Bunların içinde su var. Bunu dökelim aslında. Döksek bunları iyi olur da. Dur bakayım, ben onu ayarlamaya çalışırım videodan sonra. Dökeyim içine ot falan koyayım. Ee, bu tarafa doğru ya da şu tarafa doğru bir tane folluk koyayım. Ondan sonra devam edelim. Bir de bir tane yemlik yapabilirsem onu yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar buraya şöyle bir şey yaptım. Oraya yumurtlayabilirler. Çok önemli değil zaten, kasalar böyle duruyordu. Yumurtlarsa larsa diye oraya öyle bir yer yaptım. Buraya da şunu koydum tersine. Şuraya gizlice yumurtlarlar diye. Yemliği de bugün yapmam herhalde. Çünkü daha kümesi temizleyeceğim. Kümesi temizlerken görüşürüz. Evet arkadaşlar. Ee, kümesi temizliyordum da çuvalı kaldırdım. üç tane yumurta çıktı. Demek ki çuvalın altına da gitmiş yumurtalar. Bunları da kenara koyayım şöyle. Kümese hem temizleyeceğim hem de yeni folluk koyacağım. Şöyle kovaya şey doldurdum. Sonra devam edelim. Evet arkadaşlar. Yemliği falan temizledim. Buraları komple temizledim. Şöyle bir düzen yaptım. Folluk gene aynı oradan buraya kadar. Bu yumurtalar zaten şuradan çıkandı. Ee, bunlar birini şöyle bir şey koydum bir de. Bunun içine de biraz ot getireceğim. Ee, burada var. Buraya da hala yumurtlamak isterse devam eder. Şurada da bunlar kalsın. Birini alayım bunu. Altı boş kalsın. Şurada var. Buraya da bilmiyorum yumurtlar mı yumurtlamaz mı. Şöyle bir şey yaptım buraya. Ona biraz ot getireyim. Şu anlık böyle. Ee, ileriki zamanlarda belki bunlar gurk da olabilir. Olurlar zaten de. Ne zaman olurlar onu bilmiyorum. Ee, gurk olunca bastırır mıyım bastırmaz mıyım bilmiyorum ama ikisi birlikte yatarsa belki bastırabilirim. Aynı anda civciv çıkarır beslerlerse diye. Ona bir bakarız. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.